Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlere e, yeni, yani Minecraft Survival serisinin yeni bir bölümündeyiz. Çok uzun zamandır çekmiyorum, özür dilerim. Ama birazcık kasıyor arkadaşlar ilk girdiğimde böyle. Böyle nasıl desem, okçuluk alanı vardı zaten. Banyo yeri diyebilirim buna ben. Skin'i değiştirdim. Daha doğrusu kendime skin yaptım skin yapıcıdan. Böyle bir skin oluşturdum. Full demir set görüyorsunuz. Sadece demir var mı bir bakalım. İnternet açık diye çok kısa da interneti kapatamıyorum. Yani daha doğrusu kapatamıyorum. Arkadaşlar yemek odası burası. Oh, çok kötü kasıyor ya. Temizlik yapmıştım bir de arkadaşlar da. Şöyle ben bir hızlandırayım şuradan. Bir temizlik mi yapmam lazım ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, et falan koydum içine. Soğumadı falan. Şu alttaki şu şey, hmm, onu aşağıya böyle nasıl Minecraft'ta yok da böyle elektrik falan böyle enerji oluyor diye koydum. Havalı durdu bakın. Bana bir dolar. Ne yapıyorsun lan sen? Aa, suyum gelmiş. Hadi içelim. Tamamdır. Ha, ya buraya genellikle e, canım az olduğuna geliyorum. Şöyle bir maden açtım arkadaşlar. Maden açtım. Demir, kömür buldum birkaç şey. Şöyle bir oda yaptım. Hala da açacağım burayı. Böyle kas, kas. Bakın arkadaşlar hemen kasması gidiyor. Belki de oyunda bir hata vardır. Ben burayı bir yaşam odası ne kursam acaba? Düşünüyorum, kurayım mı kurmayayım mı, kurayım mı kurmayayım mı, kurayım mı kurmayayım mı? Bence kurayım ya, güzel olur. Yanında kırk tane varmış. Tamamdır abi. Tak tak getiriyoruz işte arkadaşlar. Üstüne full demir set. Adamlar bana geliyor. İskelet. Bir ok atıyor, canım gidiyor. İkinci ok atıyor. Yarım canım gidiyor arkadaşlar. Kim bilir elmasla nasıl olurdu.
Ha, bu arada arkadaşlar e, ben belki şunu belki e, Blitz Bridge şey videosu çekebilirim. Yani bilmiyorum, tam emin değilim. Ama zamanım olursa eğer çekmeyi düşünüyorum Blitz Bridge videosu. Şöyle bir böyle yaparsak ne yapıyor abi? Hmm. Arkadaşlar burada e, Steam'den e, Steam'den neydi? Scott Games nokta com'dan e, Five Nights at Freddy dört çıktı. Ben bir bakacağım. E, eğer indirebiliyorsam ya da oynayabiliyorsam yapacağım, oynayacağım. Yani oynayacağım derken tanıtacağım. Böyle birazcık göz gezdireceğim. Böyle kapıyı aç. Az siktir. Abi kasmana sokayım. Kasmana sokayım. Kasmana sokayım. Kasmana sokayım. Kasmana sokayım. Kasmana sokayım. Aa, gel bana amına. Abi. Oyundan çıktım arkadaşlar. Allah belanı vermeye. Ben şurada kapatayım. Şu kasma yüzünden Allah benim belamı verecek. Az kaldı yani. Kapat şurayı. Sıçtım abi, sıç. Bildiğimiz tam sıçmak yoluna gittik. Getir. Etin düşsün bana. Oo. Abi bir saattir siteye tıklıyoruz. O tamamdır abi. En iyisi ben kapıya geceleri olan bir tuzak mı ne tuzak acaba ya? Aslında hiç fena fikir değil. Böyle kuracak mı tuzağını? Gelen göt kafalılar bunun içine düşsün. Hatta şimdi hemen bir tane yapayım. Ah! Sensitivity kaç?
Hadi be, kıramadım. Vururum. Gel lan. Gel lan. Düştü o madende. Ben de Creeper'a dalayım. Creeper Allah belanı. Oh tamamdır. Bir. İki. Üçüncü öldür. Evet. Tamamdır. Tamamdır be. Kazandınız mı lan? O kadar mı? Pes. Evet. Hadi lan gerizekalı. Neyse yatayım arkadaşlar. Allah belanı versin oyun ya. Çok kasıyor. İnternet açık olunca da kasıyor. Ee, temizlemek temizleme yapmayınca da kasıyor da çok temizlik yaptım da geçmiyor bir türlü nedense. Bugün arkadaşlar e, yeni ada keşfine çıkacağız. Botumuzda diyeceğim de botu hmm, bok yoluna göndermiştik. Odun. Ne olur ne olmaz ya ben torçlarımı da alayım. Yani güvenemiyorum. Bok da çıkabilir yani. Tamam. Olmadığı sürece diyecektim de. Ha? Dur it. Arda arda combo. Tüh. Geberdik. Arkadaşlar en iyisi biz burada bitirelim demeyeceğim. Bir beş dakika daha yapayım. Ama da ne hızlı geçiyor abicim. Board. Hatta bottayken balık da tutuluyor da ben yani şimdi balık tutmayacağım.
Oo, turbo, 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 turbo. Abi. Bir zahmet siktirip gider misin? Yoksa ben sana dalacağım, yemin ediyorum. Bas bas abi, gaza bas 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 bas. Evet, hatırlıyorsunuz arkadaşlar, şu karanlık yerdeki madene girmiştik. Ee, çıkamamıştık sonra falan. Yani orada bokluğuna girmiştik. Madenin içini dışını çıkartmıştık. Bulmuştuk hıyar gibi demir. Nasıl, nasıl, bu nasıl bir kullanım şeklidir abi? Yürüsem daha mantıklıydı da. Aa, botum buradaymış. Ben şunu bir yanıma alayım. Bota dalarken ben. Hadi lan. Piç. Doh be. Nihayet. Bin. Board abicim, board board. Yeni adalar keşfine çıkıyoruz. Yeni madenlerde bulursak iyidir. Elma, o demir. Alayım almayayım mı? Bence alacağım. Tabii ki de alacağım. Olsa bile alırım yani. Leave bot. Bir kılıcını sokayım şuraya. Abi ya biz. Üf be. Siktiniz belamı yemin ediyorum abicim. Lan board board. Yedi demir iyidir ya. Ay. Allah belanı versin, ne yaptın sen? Lan. Oyunda başıma gelmedi kalmadı lan. Bu videonun ismi de artık te, şey botun gazabı. Ha ha ha, yanlış yer. beş dakikada arkadaşlar hemen geliyorum. Efendim Sefer teyze.
Olur. Saat dördü geçiyor. Tamam, ben bir videoyu bitireyim anne. Bugün arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.